Sonbahar geldi. Yaz boyunca mümkün olduğu kadar güneşlendik. Ve bununla birlikte cilt lekelerimiz arttı ve cildimiz biraz kurudu. Sonbaharda cildimize biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Neden derseniz bütün yaz boyunca güneşten lekelenmiş ve kurumuş olabilir. Ve kış boyunca da mevsimden kaynaklanan kuruma devam edebilir. Aylık cilt bakımlarımıza çok dikkat etmeliyiz. Cildimizin nemini sağlayabilmek için doğru krem kullanımı, onun haricinde hyaluronik asit gibi mezoterapi ürünleri uygulatmayı düşünebiliriz. Bu uygulamalar enjeksiyon tarzında olabildiği gibi dermapen uygulaması ile cilde uygulanabilir.